Evet arkadaşlar, tam sayılarda toplama, çıkarma, çarpma işlemleri bittikten sonra sıradaki işlemimiz bölme işlemi. Tam sayılarda bölme işlemini öğreneceğiz şimdi. Çarpma işleminden hiçbir farkı yok. Çarpma işlemindeki özellik neydi? Aynı işaretler birbirleriyle çarpılırsa, yani burada olduğu gibi sonucumuz pozitif. Zıt işaretler birbirleriyle çarpılırsa sonucumuz negatifti. Bölmede de hiçbir fark yok. Aynısı. Artı 15 artı 3. Bakın burada da bahsettiği gibi çarpmada da aynı kural geçerliydi. Önce işaretler sonra sayılar birbirlerine bölünüyor. Aynı işaret artı ile artıyı birbirine böldüm. Cevabım ne oldu? Aynı işaret olduğu için artı. 15'i 3'e böldüm. Cevabım ne oldu? 5. İkincisine bakıyorum. Eksi 15'i eksi 3'e bölmüş. Önce işaretleri böleceğim. İki işaret de aynı olduğu için ne oluyordu sonucumuz? Aynıysa pozitif. 15'i 3'e böldüm. Artı 5. Peki bir de şunu inceleyelim. Eksi 15'i artı 3'e bölmüş. Zıt işaretliyse ne olacaktı? Farklı işaret olduğu için sonucumuz negatif olacaktı. Yani eksi. Eksi 15'i artı 3'e böldüm. Yani cevabım eksi 5. Şimdi geliyorum birinci soruya. 12'yi eksi 3'e bölmüş. Önde hiçbir işaret yoksa bu sayı ne demektir? Artıdır. Artı 12 bölü eksi 3. Zıt işaretli ise, farklı işaretli ise sonucum ne olacaktı? Negatif. 12'yi 3'e bölersem cevabım ne olur? Eksi 4. Şimdi geliyorum dördüncü soruya. Eksi 21'i eksi 7'ye bölmüş. Aynı işaretli ise ne oluyordu sonucumuz? Pozitif oluyordu. 21'i 7'ye böldüğümde de artı 3'ü buluyordum. Burada zıt işaret var. 5. soruda zıt işaretli ise eksi 18'i artı 3'e bölüyorum demek. Zıt işaretli ise sonucumuz ne olacaktı? Negatif. 18'i 3'e böldüğümde cevabımı eksi 6 buldum. Şu 6. soruyu sizin çözmenizi istiyorum. Kolay gelsin.